Değerli arkadaşlarım, belediye başkanımız Ekrem İmamoğlu bugün buradadır. Sizin bilmediğiniz ama bizi yakından tanıyanların, dostlarımızın, yol arkadaşlarımızın iyi bildiği bir şeyi bu kürsüden sizlere ifade edeceğim. Böylece bütün vatandaşlarımız da duymuş olsunlar. Ben Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz. Baba oğul ilişkisi gibiyiz. Kendisi CHP'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır. Ona sahip çıkmak benim de boynumun borcudur. Şimdi yan kesici saraylara sesleniyorum. Çekin arabanızı. Bu kantar sizi çekmez. Çekmez. Ve herkes şunu gayet iyi bilsin. Herkes bilsin. Bu işlerle elbette uğraşılacak. Elbette yargıçlar bu işlerle uğraşacaklar. Elbette avukatlar bu işlerle uğraşacaklar. Elbette milletin vicdanı kanıyor. O kanayan yarayı durdurmak için hep beraber mücadele edeceğiz. Ama şundan bütün vatandaşlarımın emin olmasını isterim. Türkiye güzel bir ülke. Türkiye büyük bir ülke. Ekibimizi kurduk, paramızı bulduk. Her şeyi hızla Türkiye'yi büyüteceğiz ve hızla Türkiye'yi kalkındıracağız. Herkes görevinin başında, adalet de görevini yapacak. Herkes görevinin başında, huzur içinde görevini yapacak. Ve hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Türkiye'nin demokrasiye ihtiyacı var. Türkiye'nin büyümeye ihtiyacı var. Türkiye'nin kalkınmaya ihtiyacı var. Türkiye'nin adalete, Türkiye'nin kucaklaşmaya ihtiyacı var. Ve bütün bunların tamamını Allah nasip ederse mutlaka ama mutlaka yapacağız. Bundan herkesin emin olmasını isterim. Ve herkes şunu gayet iyi bilsin. Herkes bilsin. Göreceksiniz bunların tamamını aşama aşama büyük bir kararlılıkta hayata geçireceğiz. Herkes Bay Kemal'i beklesin. Herkes Bay Kemal'i beklesin. Teşekkür ederim.
Gurur duydum. Öyle duygularla yol arkadaşlığımız var. Bu ilk kez değil. Benim de dile getirdiğim bir şey. Bugün bunu dile getirmesi benim için bir gururdur.
Meclis havası nasıldı? Meclis havası nasıldı başkanım?
Genel Başkanımı her yerde dinlemek çok keyiflidir.
Saraçhane düğümü çözüldü mü efendim?
Düğüm yoktu ki.
Sağ olun.